Evet efendim, Doktor Hakan Özerol'la beraberiz. Ekonomist sevgili dostum Plato Eğitim'den. Nasılsınız Hakan Bey, iyi misiniz efendim?
Teşekkür ederim Sami Bey, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyi, pek bir böyle ciddi ve kibar girdik ama. <laughs>
Hocam her zaman farklı bir şey yapmaya çalışıyoruz, ondandır.
Evet, her defasında şaşırtıyoruz. Şimdi tabii herkes keşke böyle kibar olsa, herkes böyle keşke biraz daha saygılı olsa, değil mi? Türkiye'de ülkenin gündemi aslında bir şey işaret etmek için yaptım bunu özellikle. Ee, sevgili dostum, e, maalesef artık bu son malum kasetler ve dünya çapında meşhur olmuş bu suçlamalar Türkiye ekonomisine zarar vermeye başladı. Yani ülkenin ekonomisi artık bunlardan etkilenmeye başladı desem herhalde abartmış olmam, değil mi?
Kesinlikle haklısın. Ee, biz en başta hani bu ne kadar magazinel mi gidecek, ne kadar sürecek? Çünkü belli ki bir pas atma, bir e, anlaşma, uzlaşma çabası da içeriyordu. Hani daha erken kapanır mı, nerede kapanır mı derken artık e, bütün dünyada basında bu var. Bizim ülkemizde işte basın malum ikiye üçe bölünmüş durumda. Bir kısmında yok, işte bir kısmında var. Ama yurt dışında bunu ciddiye alıyorlar. Çünkü bu ciddiye alınacak bir konu. Yani çok çok sağlam iddialar var. Hani elbette ben kendi adıma ve sen de hani bunu bilmiyoruz nasıl olduğunu ama şu önemli. Yani bir yerde bir işte suç örgütü lideri var. Kendisi de böyle söylenmesine bozulduğunu söyleyen bir suç örgütü lideri var. Karşı tarafta bir ülkenin İçişleri Bakanı'nı, bir önceki Başbakanını, üç önceki İçişleri Bakanı'nı filan e, itham ediyor ve konularda çok ağır. Dolayısıyla ya olur öyle şeyler e, demek biraz güç. Yurt dışından da bunun güç olduğunu anlıyoruz. Yani hepsini bir kenara bıraksak en azından insanlara malzeme veriyoruz. Yani bunu görüyoruz yurt dışındaki piyasalara, oradaki oyunculara malzeme veriyoruz. Ve bu da e, acaba nereye gider, nasıl olura kadar gitti. E, dün de bunu gördük biraz aslında bakarsan. Yani ne oldu? Erken seçim iddiası borsa düştü. Niye düştü belli değil. Yani işte konuştuk, hepimiz yorumlarda bulunuyoruz. Ondan mı oldu, bundan mı oldu? E, erken seçim ne olacak? Yani muhalefet her zaman erken seçim ister. Ama bu seferki birdenbire piyasaları böyle sallayacak kadar oldu. Çünkü herkes acaba bir sonraki adım ne olacak diyor. Hani tamam karikatürize ediyoruz, biraz magazin yapıyoruz. Vay bu pazar ne diyecek diyoruz. YouTube, YouTube, Twitter, sosyal medya eğlenceli falan ama konu aslında sakat. Yani konu aslında sakat. Nereye gideceği konusunda herkes endişe duyuyor. Mutlaka hükümet de endişe duyuyor. Ee, bu sefer de bunu birileri kullanır mı diye korkuyoruz. Evet, dediğin gibi artık olumsuz etkilenmeye başladık. Ee, kur başta olmak üzere ee, ve belki bunun ne bileyim nota yansıması da gündeme gelecek. Yarın öbür gün Amerika ile Sayın Cumhurbaşkanı'nın masaya oturup pazarlık yapmaya e, çabaladığında da karşımıza belki çıkacak. Dolayısıyla tehlikeli bir yere doğru gidiyor.
Çünkü hani Türkiye'nin e, C D S'i çok yükseldi, güven e, azaldı, işte yurt dışından piyasalardan paranın Türkiye'ye akışı azaldı diye şikayet ediyoruz. Bir taraftan da hani bu tarz olaylar. Şimdi e, ilk başta üzüldüğüm şuydu. Bütün sosyal medyada T T olan konular ekonomi dışına çıkmaya başladı. Yani ama bu artık bu konular bile artık ekonomiye zarar verir hale geldi. Bir taraftan gündem değişsin diye sanki bir uğraşı var. Çaba içinde hükümet. Diğer taraftan yaşanan bu olaylar maalesef Türkiye'nin algısını özellikle turizm döneminde çok olumsuz etkiliyor. Şimdi Turizm Bakanı Rusya'da Ruslar ikna etmeye çalışıyor. Aman bize turist gönderin diye. Yani enteresan, inanılmaz olaylar ve bunun artık ekonomiye etkilediğini rahatlıkla buradan söyleyebilirim. Çok rahat söyleyebilirim yani. Ne kadar uzarsa bu iş Türkiye ekonomisine o kadar zarar verir sevgili dostlar.
Hocam doğru söylüyorsun. Senin şimdi buraya çıkardığın konuklar, hani ben dahil çok kıymetli diğer tüm konukları dikkate alayım. Onlara daha çok atıfta bulunayım. Şimdi yabancı bir rapor yazıyor işte. Yabancı falanca filan kurum Türkiye ile ilgili rapor yazdı dendiğinde akla şey gelmemeli. İşte böyle Berlin'de birisi var, acayip dünyadaki her şeyi biliyor, oradan rapor yazıyor. Böyle olmuyor. Yani Türkiye ile ilgili bazı çalışmaları var. Sonra burada güvendiği, bir kısımda senin konuğun olan insanları arayıp biz böyle gördük, sen orada ne görüyorsun diyor. Ve buradaki insanlardan gelen bilgileri derleyip toparlayıp bir rapor yazıyor. E şimdi burada sen, ben, biz, çevremizdeki herkes işte aşı bulduk dediği zaman şüpheyle bakıyoruz, değil mi? İşte turizm bilmem ne, işte şüpheyle bakıyoruz. Aşılama rakamı diyor, şüpheyle bakıyoruz. İşte büyüme rakamı diyor, şüpheyle bakıyoruz. İstatistik kurumu şüphe. Ya olmaz ki artık ya. <laughs> Yani bir yerden de bir şeyi tutup şey dememiz gerekiyor. Evet arkadaş, o da öyle ama burası da düzgün dememiz gerekiyor. Ama biz sürekli olarak e, her şeye şüpheyle bakıyorsak zaten yabancılara da çok böyle bir saf muamelesi yapmamak lazım. Yani biz kendi ülkemizde aşı ne olacak kardeşim? Normalde bunun kuralıdır işte yazmışlar. İki aşı arası şu kadar gün demişler. Biz burada dedik ki arasını açtık. Ya arkadaşım arası açılabilen bir şey olsa <laughs> adamlar açarlardı baştan zaten. Yani anlatabildim mi? Şimdi bunu yaptık. E ne oldu? Şimdi ben de sıkıntı yaratıyor, yaratıyor. E Rusya'daki adam bunu görmüyor mu ya? Ya adam şunu mu yapsın? Oradan buraya insanları yollasın ve gerçekten burası riskliyse, ben bu rakamları bilmiyorum. Rusya belki daha risklidir de. Rakamlara bakıp riskliyse dönecek şey diyecek. Ya arkadaş oradan geldi tekrar. Geçen sene dedi çünkü. Geçen sene Rusya hükümet sözcüsü dedi ki buradaki e, vakalardaki patlamanın sebebi yurt dışında turistik olarak gitmiş geri gelen vatandaşlarımızdır dedi geçen sene. E ne, nereye gitti Ruslar turistik olarak? Bize gelmişlerdi. Şimdi bu durum böyle mi değil mi? Fark etmez ki. Bunu kullandı. Yani bunu fark etmez. Bunu kullandı. Dedi ki Türkiye'den gelenlerden taşındı. Şimdi bunu ortaya koymuş olan bir Rusya bugün e, yani biraz da şöyle düşünelim. Tamam bize bir kıyak olarak istiyoruz, bir şeyin karşılığı istiyoruz falan da kendileri açısından düşünün. Ya bizim vatandaşlar da bu sene şeye gitsinler abi, Karadeniz'in kuzeyindeki yerlere gitsinler. Bana ne, bu sene de biraz fazla ödesinler. Hatta bizim içerideki turizm gelirimiz artar diye bakmaz mı yani orası da?
Demek ki bu net bir şekilde bir şeye karşılık isteyebileceğiniz bir şey. Dolayısıyla bu sefer pazarlık konusu olarak masanın üzerinde. Yoksa yani ben Sayın Putin'in çok düşündüğünü düşünmüyorum. Ya benim vatandaşlarım Antalya'da daha mutlu oluyor. Keşke gitseler, Türkiye'de faydası olsun falan demiyor. Gitmesinler abi, Karadeniz kıyısına gitsinler. Ne güzel. Para da içeride kalsın diyordur yani. Ya da diyebilir. Bunun ne mahsur olacak kendisi için.
Kesinlikle. Tabii mesela e, Salı günü akşam üzeri saatlerinde bir sabahleyin Mert Yılmaz'la bir yayın yaptık. Yayında böyle dedik yani sekiz elliler aman geçmesin, geçerse bu doları tutmak zor olur. Yani yükselmesi de kötü. Şimdi sekiz yirminin altına indiği zaman da böyle hala dolar almak için bekleyenler var. Hani o da kötü. Yani buralarda bir kalsın şöyle biraz daha daha volatilitesi, volatilitesi az olsun diye derken öğleden sonra yine böyle sekiz ellileri zorlayan bir yükseliş. Yani ne oldu anlamadık yani, hiçbir şey yok ortada.
Yani dediğin gibi aslında artık para da biraz, paranın da aklı karışmaya başladı. Yani işte orada risk var, burada risk var. Şimdi bugün düşünsene bir yani yatırımcısın, para yatıracaksın. Yatırım tavsiyesi verecek durumumuz elbette yok ama yani şöyle düşünelim. Benim bir yüz bin liram var, param ne yapayım, paramı ne yapayım dedim. Şimdi sıkıntıları düşün. Diyorsun ki ya Türkiye'de Merkez Bankası faiz arttıramaz. Enflasyon da artacağına göre herhalde kur biraz daha yukarı doğru gidecek. İşte ne bileyim şu gerginlikler de ortada. Siyasi gerginlikler her, herhalde yukarı doğru gidecek. E tamam da şu gün dolar rekorken, euro rekorken döviz almak yürek ister. Şimdi değil mi? O rekor. E dönelim diyelim ki ya altında şöyle şeyler var. E gram altın rekor yani beş otuz, beş yüz otuz küsürü görüp dönmüştü. Oranın nereden baksan on beş kuruş altına gelmiş artık. Yani o da kendince rekor. E onu yapmayalım o zaman, biz gidelim en temizi yani bunlar çok tehlikeli, bunlara bulaşmayalım. İşte ne bileyim e, bono alalım desen ya arkadaş faizi arttırmak durumunda kalacak diye bakıyorsun. O zaman bono olmaz diyorsun. E, hisse çok ucuz ama hiçbir yabancının bizim buradan geçme ihtimali yok. Yani hala şey konuşuyoruz işte. Yani yok ülkede uyuşturucu kaçakçılığı mı var? Bunu yapan işte devlet mi bilmem ne mi falan bunlar konuşuluyor. Yani e, dolayısıyla e, para da ne yapsın yani? <laughs> Para da ne yapsın? Kaçabilen kaçıyor, çıkabilen çıkıyor. Yani profesyonel para açısından bakarsak bu daha kolay. Profesyonel para açısından şey analizi iyi bir analiz değil. Ama çok ucuz bizim hisseler. Ya ne olacak diyor adam, gidelim Brezilya'ya. üç ay sonra geliriz, ne olacak? <laughs> Yani çok da acil değil, çok da bir şey kaçmıyor burada. Yani yüzde on pahalıya alırsın ama garanti alırsın. Dolayısıyla o para da bu durumda. E o zaman içeride biz kaldık şimdi vatandaş olarak baktığında. Yani bu gerçekten dışarıdaki paranın çok oyun alanı olduğu için kaçıyor gidiyor. E bizim vatandaşımız için aklımdan geçen ne varsa hepsi rekor. <laughs> Diyeceğim ki yabancı ülkelerde hisselere yatırım yapan, yok efendim Nasdaq'a yatırım yapan fonlar var diyeceğim. E oradaki borsa rekor. Fiyatlaması borsa çarpı kur. E kur da rekor. Arkadaş ben bir şey öneremiyorum. Diyorum ki arkadaş kendinizi koruyun. Böyle acayip para kazanacak falan dönem değil. Başınız ağrımadan, lastik patlamadan çıkacak şekilde, defansif bir şekilde bir şekilde buradan çıkın. Çünkü dediğin gibi yani sekiz elliyi kırarsa ne olurla ilgili işte teknik analist arkadaşlarımız var. Bir sürü rakam veriliyor. sekiz elliler, sekiz yetmişler, dokuzlar, dokuz yirmiler bir sürü rakam uçuyor havada.
Halbuki teknik analizi bilen bir sürü insan şunu bilir ki evet Fibonacci falan üzerinden bazı seviyeler bulmayı denersin ama aslında rekorun üstü sınırsızdır. <laughs> Yani rekorun üstü bilmiyoruz aslında biz. Hani zorlayarak Fibonacci ile şuraya kadar buraya kadar. Halbuki yani yaşanmamış sular, görmediğimiz e, denizler oralar. Dolayısıyla oradan sonrasındaki hareketi çok bilmiyoruz. Ben yine de geçen sefer seninle konuştuğumuz gibi hani korkunç rakamlar beklemiyorum ama e, yani şu andan itibaren artık hayatın çok pahalı olacağı ve satın alma gücünün çöktüğü bir seviyedeyiz. Değil artması, burada dört ay kalması durumunda bile biz artık yani e, şeyi kabulleneceğiz. Biz kendimizi Norveçli sanıyorduk böyle, baba Roma'ya mı gitsek? Hani Bodrum'dan daha ucuz İtalya bileti falan, böyle bir gaza gelmiştik dört sene önce memlekette. Arabaları düşün hocam. İşte şu araba, bu araba, şuna ya işte Renault'a şunu vereceğim, yüz lira daha veririm, yabancı araba alırım falan vardı. Biz an itibariyle e, kendini Norveçli sanan Cezayirliler olduğumuzu fark ettik. Dolayısıyla pozisyonumuzu bileceğiz. Bundan sonra da buradan oyuna devam edeceğiz.
Kendimizi Norveçliler sanan Cezayirliler. Hatta bir dönem çok iyi hatırlıyorum. Bir muhterem ekonomi bakanı da demişti ki Norveç'in büyüme oranı bile yüzde bir buçuk, bizim üç buçuk diye <laughs> övünmüştü. Yani Norveç'in bir buçuğu herhalde bizim üç buçuğumuzla karşılaştırılmaz. Yani bizim e, böyle yedi sekiz falan büyümemiz lazım ki hani Norveç'in bir buçuğuna yakalayabilelim. İki ülkenin milli gelirini sorup böyle down diye de kalabilirdik ama tabii o soruları soramıyoruz. Peki yani şimdi ben zam bekliyorum çünkü e, geçtiğimiz hafta biliyorsun ciddi anlamda akaryakıta ve doğalgaza zam yapıldı. yüzde elli beş ile yüzde yüz seksen sekiz oranında zamlar yapıldı yani. Bir depo otuz kırk artı T L'ye doluyor artık. Yani tamamını doldurmaya kalksak. O biraz hayal olmaya başladı. Peki bu zammın etkisi enflasyon olarak gelecek ve yeni zamlar bekliyorum çünkü her defasında bunu görüyoruz, yaşıyoruz. Yani gerçekleşen enflasyon ciddi anlamda yükseliyor. Şimdi baktığım zaman o zaman hani teknik analizci değilim ben ama üstadım yani Merkez Bankası'nın şu andaki faiz oranları bunun altında kalacak diye endişe ediyorum ben.
Estağfurullah.
Ya bu ne korkutuyor. Yani siz istediğiniz kadar enflasyonu düşük gösterin ama vatandaş bir şekilde bunun böyle olmadığını biliyor. Şimdi mecburen Merkez Bankası Başkanı bir faiz artırma yoluna gitmek isteyebilir. Gitmek zorunda kalabilir. E ne yapacaksınız o zaman? Onu da mı değiştireceksiniz? Yani o beni korkutuyor işte.
Tabii tehlikeli bir nokta, tehlikeli de bir soru. Doğru, doğru söylüyorsun. Yani ben şunu da söylemek isterim. Hani bu işi iyi bilenler biliyor ama vatandaşın böyle ikisini karıştırdığı bir şey var. Şimdi bir tarafta bizim bir bütçe problemimiz var doğal olarak. Yani Devlet bütçesi geliri var, gideri var. Gelir gideri tutmaz. Aradaki fark kadar borçlanırsınız. Ama bu arada savaş, deprem gibi bir şey olursa ya da şu andaki pandemi gibi bir şey olur da anormal hibeler verirseniz bütçe açığınız büyür falan. Bir bu var. Bir de Merkez Bankası rezervi var. Şimdi iki konu böyle karışıyor mecburen bir sürü arkadaşımızın mantığıyla. Yani böyle şey de ya kasada para da yok, Merkez Bankası rezervi de bitti, ne olacak şimdi falan. Bu ikisi ayrı şey. Yani Merkez Bankası rezervi hiç olmasa da siz böyle insanlara hibe filan para dağıtırsanız bütçe açığı verirsiniz. Bütçe açığı verirseniz de borçlanırsınız. Şimdi bütçe açığı verdiğiniz aradaki farkı nereden bulacaksınız? İç dış borçlanma. Peki o zaman iç dış borçlanmanızı arttırırsanız da borçlanma faiziniz artar. Yani aslında konu Merkez Bankası'nın bir noktadan itibaren Merkez Bankası'nın gücünü de aşan bir şey. Yani Merkez Bankası'nın gösterge faizini kenara bırakalım. Şimdi devlet borçlanıyor. Hazine bonosu faizleri gösterge tahvil on sekiz nokta yirmi civarında. Şimdi devlet borçlanmaya devam ederse, daha çok borçlanırsanız bir dahaki sefere millet on sekiz yirmiden size para vermeyecek. Yani bütçe açığınızın büyümesi zaten kamu borçlanması tarafındaki faizleri de yukarı çekmeye başlayacak. Biz bunun döviz tarafını nasıl görüyoruz? Ee, C D S'imiz yüksek olduğu için, kredi notumuz da çöp seviyesinde olduğu için dünyada millet sıfırla borçlanırken biz dörtle beşle borçlanıyoruz. Vade uzayınca yedi ile borçlanıyoruz. Değil mi? En son ne oldu? Arçelik borçlanınca büyük olay diye konuştuk. Arkadaş Arçelik'in borçlanması işte bak kamunun devlet borcunun altında faizle borçlandı filan diye konuştuk. Şimdi aslında rakamlar çok yüksek. Niye? Çünkü sürekli borçlanıyorsun ve risklisin. Ha, iç borçlanmada niye bunun aynısını görmüyoruz? Çünkü iç borçlanmada yabancı payı yüzde dört. Yani tamamını kendi kendimize sattığımız için kendi kendimize arayıp arkadaşlar on sekiz buçuğun üstüne çıkmayalım ya ayıp oluyor filan deyip tutuyoruz. Ama yani bu kendi aramızdaki oyun sürebilir de yani bu modele yabancı birisinin para getirmesi mümkün değil. Dolayısıyla bu Merkez Bankası'nı da aşan bir şey bir yerden sonra. Borcunuz artarsa faiziniz artmaya başlayacak. Yabancı tahvil alsın istiyorsanız yüksek faiz vereceksiniz. Yani sana katılıyorum. Artı el yükseltip diyorum ki merkezin bu anlamda bir şey yapmasına gerek olmaksızın da zaten borçlanma faizi yukarı gelebilir. Şu anda gelmemesinin tek sebebi de zaten yabancı olma işi. Kendi aramızda tutabiliyoruz. Niye borsayı kendi kendimize tutamıyoruz? Çünkü yabancı var içinde yine yüzde kırk küsür. Bu taraf niye? Biz biz çalıp biz oynuyoruz çünkü yani. Hazine borçlanmış, dedi, devlet bankası almış, özel sektör bankası almış. E, banka onu almış karşı taraftan teminatta başka bir yerde kullanmış. E, bana bireysel emeklilik ya da yatırım fonu üzerinden aynı bonoyu satmış. E ben zaten bir gücüm yok ki devlete dönüp de kardeşim on sekiz yetmiyor, on dokuzluk bono yok mu diyemiyorum filan. Kendi aramızda bunu çeviriyoruz. Ama borcunuz artarsa bu gücünüzü de kaybedebilirsiniz. Dolayısıyla dediğim gibi daha yukarıda bir noktaya gelebilir. Yani enflasyon baskısı ayrı konu. İçeriden öbür taraftan bile bu zaten yavaş yavaş gündeme gelebilir. Burada faizlerin daha yukarı gelmesini konuşabiliriz. O zaman dediğin soru, onu da mı görevden alacağız, ne yapacağızı konuşmaya başlayacağız. Da bambaşka tehlikeli bir konu haline gelecek.
Tabii şimdi e, Amerika'da da aslında benzer bir senaryo gerçekleşti. Fed faiz oranını artırmadı ve para basmadı. Uzun zaman basmadı. Yani hala da ciddi bir basım söz konusu değil. E, ama hazine, Amerikan hazine bonu tahvil fiyatları faizleri yükseldi. Şimdi Türkiye'de de, de Hazinenin e, iç borçlanması faiz oranlarının artışıyla beraber hazine bono faiz, hatta ben süper bonolar falan bekliyorum. İçerideki paranın hem dolardaki paranın hem de başka yatırım araçlarında e, yatırımlarını değerlendiremeyen vatandaşların paralarını sisteme dahil edebilmek için, çünkü çok ciddi de hani hibeler verilmeye başlandı yavaş yavaş. Hani ciddi demeyeyim ya, ciddi değil aslında. Küçük hibeler verilmeye başlandı ama hani bir sıfırdan büyüktür diye düşünüyorum. Bu anlamda iç borçlanma faizinin yükseleceğini ve devletin e, süper bono gibi bir dönem Tansu Çiller zamanında yapılmıştı, yapabileceğini tahmin ediyorum. Çünkü öbür türlü Merkez Bankası'nın yapacağı her müdahalede faiz oranını yükseltmek zorunda kalacak. Yani enteresan, tabii dediğin çok doğru sevgili dostlar, Merkez Bankası'nın parası ayrı, hazinenin parası ayrı. Merkez Bankası'nın parası sıfır dahi olsa hazine kendine bir şekilde kaynak yaratır. İşte vergilerle, dış borçlanma, iç borçlanma falan bunu yapabilir. Ne dersin bu konuda? Mesela böyle bir faiz bono, bono faizleri yükselir mi?
Şimdi geçen sene konuştuğumuz gibi yani burada tecrübe diyoruz ya bak sen de ben de tecrübeliyiz abi. Ya belli memlekette belli yaşa ulaşmış olmak zaten dünya standartları üzerinde tecrübeye vakıf olmak anlamına geliyor. Şimdi genç arkadaşlarımız girsin. E, Çiller bonosu ya da süper bono ya da kıyak bono değil mi? Üç tane anahtar kelime verdim. Bunlardan birini girdiğinizde karşınıza çıkacak. Şimdi iyi örnek verdim. Neydi hikaye orada? Devalüasyon olmuş. yüzde yüzün üzerine devalüasyon olmuş ve millet dolarda. Abi dolarımı satmam diyor. Devalüasyon olmasına rağmen satmam diyor. Bu insanların dolarını bozdurmak için artık o günkü faizlere göre on üçler, on dörtler, on beşler veremezsiniz. Ne yaptınız? üç aylık net yüzde elli verdiniz. üç aylık net yüzde elli arkadaşlarım şimdiki rakamlarla kıyaslamasınlar. Yani yıllık elli değil, üç aylık elli. Yıllık yüzde iki yüz basit faizdir o. Yıllık iki yüz, üç aylık elli. Ve bu kağıdı verirken de bir sürü kriter konmuştu. Yani dedi ki bir kez çıkacak, bir kere daha çıkmayacak, gerçek kişilere satılacak falan filan. Şimdi bugünkü mantıkla aman aman faizleri arttırmak istemiyor zaten boş verin. O başka bir şey. Yangın yeri yani millet devalüasyona rağmen dolar tutuyor. Şey gibi hayal edin. Yarın dolar on yedi lira olmuş ve millet hala dolar tutuyor gibi düşünün. Bunu çözmek için diyorsun ki bak bir kere vereceğim ha yüzde elli bunun oranı. Ve gerçekten de o kağıdı sattı. Çok da iyi talep geldi. üç ayın sonunda o kağıdın devam kağıdı çıktığında hatırlayacaksın yüzde yirmi beşti faiz. Yani aniden düştü doğru.
Tabii.
Absürt faiz elli tak yirmi beş sonra on üç, on beş, on yedi falan deyip normalleşti rakam neyse. Ha, onun yapılması abi zaten biz faizlerin düşmesini istiyoruz. Ekonomi duruyor. Bu yanlış üründür diyemezsiniz. Çünkü şu anda zaten millet faizi ne yaparsa yap dolar almaya devam ediyor. Dolarını bozduran yok doğru dürüst. O zaman bir şekilde bu insanları sizin T L çevirmek için böyle fantastik bir ürünle çıkmanız lazım. Ve bu on sekiz buçukluk bonoyu on dokuz nokta yirmi beşi çekerek olmaz. Yani on sekiz buçuk çok az, on dokuz nokta üç olaydı iyiydi falan diyen birisi olduğunu sanmıyorum memlekette. Yani şu andaki durum abi dolar gidecek diye tutan insanlar var. Ha, bu arada onları da ayrıca tartışmak lazım. Kaça gidecek abi? dokuz buçuk mu? Bence alınmaz. Yani dokuz buçuğa gidecekse dolar bence sekiz buçuktan dolar alınmaz. Konuştuğumuz yüzde on iki. Anlatabiliyor muyum? Yani para piyasası fonu bile on yedi on sekiz getirecek. Dolayısıyla o da ayrı bir iş. Ama evet bu tarz bir şeyle insanları bir şekilde T L çevirmeniz lazım. Çünkü hem güven kalmamış hem oranları beğenmiyor. Oran veriyorsun, enflasyon diyorsun, millet enflasyona güvenmiyor. O zaman diyeceksin ki baba enflasyon on yedi mi on dokuz mu boş ver. <laughs> Ben sana otuz iki verdim deyince ikna olacak millet. Nedir? Tabii ki faizin artması kötü bir şey ama yani artık dış mihrak filan şeyini bırakalım yani. Faiz lobisi falan filan. Faiz lobisi filan yok. Faiz lobisi senle beniz abi. Sokaktaki herkes yani. İnsanlar dolar almış. Adamın beş bin dolarını bozdurmanın yolu fantastik bir T L faiz vermek. Ve bunu kısa vadeli, tek seferlik.
Çok net.
Tek seferlik, tek seferlik kısa vadeli. Yani faizler otuz puan olsun demiyoruz. Tek seferlik kısa vadeli.
Geçen gün bankayı aradım ben. Hani dedim ki para yatıracağım, ne kadar faiz veriyorsunuz? Vatandaş olarak arıyorum. Ee, hani bazen hatır için artı bir puan falan verirler ya iyi müşterilerine. Laf olsun diye aradım, ne kadar veriyorsunuz dedim böyle çok büyük bankalardan birine. Yani yüzde on yedilerden falan bahsediyorlar. Yani öyle yüzde on dokuzda falan banka mevduatınıza para vermiyor. Öyle bir faiz yok. Yani Merkez Bankası'nın oranı yüzde on dokuz ama öyle bir faizi veren banka yok.
İşte bir milyon liran falan olacak ve kamu bankalarından birine gideceksin ve pazarlık yapacaksın vesaire vesaire. Yani ancak
E zaten öyle büyük para Türkiye'de kaç kişi de var Allah aşkına yani. Türkiye'deki bütün mevduatın yüzde sekseni yüzde yirmisinin cebinde.
doğru, doğru. Dolayısıyla yani o, o, o işte biraz problemli. Yani orada insanları bir şekilde bunu kırmak lazım. Ama ben daha önce de bir çalıştığımız, katıldığımız workshop'ta söylemiştim. Yani o artık konu davranışsal finans. Yani konu artık şey değil yani iktisadi olarak faizi bir puan çıkarsan kur sıfır üç düşer falan, bunlar artık çalışmıyor. Şu anda konu davranış bilime girdi ve tehlike, henüz uzandayız da yani olası tehlikeyi söylüyorum. Tehlike o anlamda lastiğin patlamasıdır. Yani faiz esnekliğinin kaybolmasıdır. Öyle bir noktaya gelirsiniz ki tabii ki çok uzağındayız Arjantin'in ama hani faiz on dörttü, on yedi yaptık, millet yine dolar alıyor. yirmi beş yaptık yine dolar alıyor. elli yaptık diyorsun. Şimdi yirmi beşten elliye çıktığında artık bunun bir enflasyon analizi bilmem ne esnekliği falan yok ki yani absürt rakamlar veriyorsun. Nasıl çeviririz, nereden çeviririz diye. Yani oraya gelmeden daha makul bir hareketle milleti ikna etmek lazım. Yani bir önceki Merkez Bankası Başkanı döneminde bu yakalanmıştı. Adı önden yüklemeli midir, ekstra fardı faiz midir neyse yakalanmıştı. Millet dedi ki o tamam ya adam faiz arttırıyor, gerekçe arttıracağım dedi. Mesela on dokuzda bu işi altı yedi ay idare ettim.
Ama şimdi hani yine ben güvenmemeye başladıysam, yani ben derken vatandaş güvenmemeye başladıysa yine bir model kurman lazım. Yani bu artık ufak tefek modellerle bu işi yapamazsan da o zaman e, dediğin gibi o, o iş, işleri yaramadığı, faizin işe yaramadığı noktaya doğru gidiyor.
Şimdi Naci Bey'in ekmeğini yedi yani Sayın Kavcıoğlu ama artık anladık ki Merkez Bankası Başkanımız Türkiye'nin Cumhurbaşkanı şu anda. Yani o ne derse o oluyor. Çok net söyleyebiliriz bunu. Yani sistem böyle. Şimdi o yüzden e, böyle bir faiz artışı gerçekleşmeyeceğine göre radikal bir karar alması lazım. Bu alacağı radikal karar da bana göre süper bonolar. Yani en radikal karar bu, kılıcını gösterecek yani Cumhurbaşkanı. Diyecek ki para bu. Şimdi söylüyorum. O piyasada dokuz buçuk, on buçuk, on, on beş, on dört olacak diyen arkadaşlara, muhteremlere söylüyorum. Bekleyin pazartesiyi. üç hafta içinde büyük şeyler olacak. Ya nereden biliyorsunuz be kardeşim bunu? Nereden biliyorsunuz? Dedim bak dolar dokuz buçuk olursa yüzde on on iki kazanç. Ya onun için insanlar sekiz buçuktan dolar mı alır? Peki diyelim ki dolar on iki lira oldu. Kim alacak sevgili Hakan bu doları? Kim alacak bu on iki liralık doları? Yani bir, bir malın ya da bir e, emtianın fiyatıyla bir değer arasında bir fark, şey vardır. Gerçeklik oranı vardır. Şimdi on beş lira olsa kim alır bu doları Allah aşkına? Anca ne olur biliyor musun? Dolar olanlar satar.
E, zaten işte bu yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede filan sloganıyla başlayan hareketlerin içerisindeki iddia da buydu. Yani yüz yirmi sekiz milyarı birilerinin alıp kaçırmadığını biliyoruz. Ama işin toplamında buradaki modelde e, şu vardı. Yani sen müdahale etmeseydin de dolar zaten altıdan almaya çalışana sen müdahale etmeseydin dolar sekiz buçuk olsaydı zaten gerçekten ihtiyacı olan BOTAŞ alırdı, Tüpraş alırdı. Ama kalan spekülasyon için alan Hakan almazdı. Yok devenin nalı derdim. Bir buçuk sene önce dolar sekiz buçuk olsaydı.
Tabii.
Yani konuşulan şey bu aslında. Yani çok müdahale etmeseydin o gün zıplasaydı zaten acaba sen bu talebi kırabilir miydin? Bu arada deminki konuyla şunu da birleştirelim istersen Sami. Yani biz bunu şöyle kurarken güzel söylüyoruz. Abi faizin artması lazım. Dinleyenler bazen izleyenler söylüyor arkadaşlarımız. Ya siz faiz faiz deyip duruyorsunuz memleket. Ya memleketi faiz arttırarak kurtaramayız. Bu şeye benziyor. Hani herkesi içeri kapattık ya on yedi gün yirmi gün. O sırada aşılama yapmak lazımdı. Bu buna benziyor. Yani faizi çekersen süper bono ile bilmem kaça, o arada da memlekette aşılama yapman lazım. Yani onu oraya çektiğinde dönüp senin bir de insanları ikna etmen lazım. İşte siyasi olarak adımlar atmış olman lazım. Amerika ile öpüşmen lazım. Avrupa ile bir şeyleri yoluna sokman lazım. Yani bir sürü şey yapman lazım. Bu esnada yoksa yine işe yaramaz. Yani onu, onu yaptın ama döndük yine her şey aynı. Yine aynı e, beyefendi oradan video koymuş. Ya yine hala içeriden birbirimize yiyoruz. Yine hala Amerika ile papazız. Yine hala S dört yüz varsa yine işe yaramaz. Yani bu aslında e, aşılama gibi yani. İçeri kapattık ve aşıyı yaparsak işe yarar. O zaman burada da süper bonoyu çıkardım ve aşılama yaparsan bu iş işe yarar. Yoksa o kadar
O arada aşılama yaparsan Artı ekonomiye de aşılama yaparsan orada, üretimi desteklersen, borçlanarak değil kalkınmayla büyüme modelini gerçekleştirirsen, vatandaşına da buna inandırırsan, o zaman evet, o zaman gerçekten reform yapmış olursun.
Aynen. Onu diyorum. Aşılamadan kastım o.
Ama verdin mesela, Sayın Cumhurbaşkanı dün yine açıkladı rakamları. Yani rakamlar, ben çok rakamlara çok inanmıyorum artık. Rakamların inandırıcılığı kalmadı. Böyle bir de vurgulu vurgulu yapıyorlar ya rakamlara, yani ifadeyi. Arkadaş sokağa çıktın mı esnaf ağlıyor. Herkes ağlıyor yani. Herkes mutsuz. Kime verdin? Kim mutlu? Bir göreyim ben bir onları ya. Yani borç öteledin ama borç duruyor. Verdiğin hibe bence önemli bak, bir sıfırdan büyük. Eyvallah, ona da bir şey demiyorum. Adama verdiğin üç bin beş bin lirayı borcunu mu ödeyecek? Silsene sigorta borçlarını. Sürekli borç silindiğinden bahsediliyor. Ben borç silindiğini duymadım. Yani vergi borcu, sigorta borcu, S G K borcu, bunları silersen geçmişe dair en azından insanlar biraz daha kendine böyle, hani madem vermiyorsun büyük, yani böyle on bin, yirmi bin dolar veremiyorsun vatandaşına. Verme, vermediğin zaman bari alma. Almama hakkın var senin. Çünkü adam zaten veremiyor sana. Almazsan bir de üstüne üç bin beş bin verirsen üç bin beş bin işe yarar.
Evet yani benim de orada zaten orada da aşılama yaptan benzetmemi sen güzelce açtın yani.
Aşıdan kastın o değil mi?
Tabii ki o, o bir tarafta aşı, burada da aşı var.
Ha, bizi aşıla zaten o kesin.
O, o, o ama yani benzetmem buydu, sen de oradan devam ettin.
Baba zaten aşı, aşı bize gelene kadar benim yetmiş beş yaşında annemin altı ay sonra ikinci kez, yani tekrar bir dönemi daha gelecek yani bu.
Yani kapattıysan aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Yani demin dediğim oydu. İçeriği kapattın, aşı yaptın, ekonomi bunu yaptın, ekonomide bunu yapman lazım. Bir de daha acısı şu aslında. Yani memlekette ortalama zekalı ve eğitimli böyle yirmi kişiyi falan bir yere kapatsan, tamam mı? Hani kendimizi de dahil edelim de ayıp şeyler söyleyeceğim çünkü. Senle beni dahil edelim abi. yirmi otuz kişiyi bir yere kapatsan, bu adamların fındığı fıstığını versen, yanından böyle suyu muyu içeri atsan, bu adamları beş gün kampa yatırsan, memleket nasıl kurtulur desen zaten buluruz ya. Yani bunu bilmeyen yok aslında. Yani böyle acayip bir formül falan yok yani. Ortalama zekalı, eğitimli adamları bir yere kapatıyorsun. Bunların suyunu, fıstığını, fındığını veriyorsun böyle tel örgünün işte otelin bir tane lobisine. Çıkmayın oğlum burada bir hafta desen zaten belli memleket nasıl kurtulacak. Burada bir problem yok. Ama acı olan şey şu. Bu otuz yıldır belli yani. Hani <laughs> eğitime yatırım yapacaksın. Ar ge'ye yatırım yapacaksın. Doğru mu abi? Yani sanayiye yatırım yapacaksın. Üreteni destekleyeceksin. Alt geçit yapmayacaksın. Belli yani. Burada bir acayiplik bence yok. Çok çok sürpriz bir şey yok yani.
Tabii bir de mesela iki bin sekiz yılında Bernanke'nin gene hatırlarsın tabii arkadaşlar, bunlar hakikaten önemli, söylenmesi gereken e, hafızaları tazelemek lazım. Dünyaya para basıyordu. İkna etti Bush'u Bernanke ve dünyaya milyarlarca dolar para dağıtıldı.
O zamanla bu zamanın arasındaki fark şu. Bugün Amerika'nın kendi içinde dağıttığı para Amerika'dan dışarıya çıkmıyor. Çıkmadığı için de bu paradan nasiplenemiyoruz. O zaman bir para bolluğu vardı. Şimdi ekstradan öyle bir para bolluğu yok. O Amerika'nın kendi içinde tüketilen, harcanan, ihtiyaç için karşılanan bir para. Kendi içinde döndürüyor Amerika o parayı. Bize gelmiyor Amerika'nın bastığı paralar. Böyle sıkışık bir dönemde sen bari yabancı fonları Türkiye'ye çekmeye çalış. Ama şu kaset maset işlerinden artık çok sıkıldık Hakan'cığım. Ne diyorsun son olarak?
E, doğru söylüyorsun. Yani bizim hepimizin gördüğü, muhtemelen hükümetlerin de bildiği şeyi böyle daha kısa metrajlı efendim siyasi kaygılar için değil de hakikaten hani şey de vardır ya bilirsiniz mesela Ankara metrosu da öyleydi. Yani metro dediğin şey on sene süreceği için gelen belediye başkanı şey diyor. Abi ben nasıl göremem diye başlamıyor. Yani bilse ki adam üç dönem seçilecek, metroyu yapacak. İşte bu hükümetin bu şansı vardı abi yirmi yıl yani, anlatabiliyor muyum? Çok ciddi bir rakam. Yani bir yerden başlasan bir yerden başlasan ha, kedi, kedi girdi abi trafoya, dur şimdi.
Deprem oldu. Kedi geldi. <laughs> Senin heyecanına dayanamadı telefon.
Bir yerden başlasan <laughs> bir yerden başlasan bu işi yapardın zaten.
<laughs>
Dolayısıyla oraya geldik.
Evet.
Yani artık bundan sonra siyasilerimizin umuyoruz ki biraz daha orta ve uzun vadeli bakarak bununla ilgili gerekenleri yapması. Hepimizin bildiği, değil mi? O e, kırmızı pazartesi gibi değil mi? Hepimizin bildiği şeyin artık yapılması ya da açıklanması.
Evet. Doktor Hakan Özerol'a çok teşekkür ediyoruz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Siz de parmaklarınız çalışıyor ve beğeniyorsunuz, abone oluyorsunuz, bizi destekliyorsunuz. yüz elli sekiz bin olduk. İnşallah yüz altmış sekiz bin oluruz Haziran sonu itibariyle. Ama sizin desteğiniz olmadan bunu yapmamız mümkün değil. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.